Otomotiv sektöründe başarılı bir firmaya mikrofon uzattık. Velit Söğüt İş Dünyası'nda.
Efendim herkesin yakından merak ettiği konuların başında otomotiv geliyor. Bizler de bugün araç piyasasını konuşacağız. Bunun için de yanımızda Velit Söğüt var. Kendisi Adana'da önemli galericilerden de bir isim aslında. Merhabalar.
Merhabalar, Beyaz TV ailesi olarak hoş geldiniz.
Hoş bulduk Velit Bey. Tabii sizleri biraz daha yakından tanımak istiyoruz. Hem biz hem de izleyicilerimiz için biraz Söğüt Oto'dan bizlere bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle biz tarım sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Herkesin vardır bir hayali. Bizim de hayallerimizi gerçekleştirmek için abim öncelikle Malik Söğüt olmak üzere.
Evet.
Biz otomotiv sektörüne bir hobi olarak girmiş bulunmaktayız. Girdik ve otomotiv sektöründe bayağı bir ilerleme kat ettik ve bunu daha daha üstün ileriye devam ettirmek istiyoruz.
Evet.
Hayalimizi gerçekleştirdik. Otomotiv sektöründe yapmış ve yapacak olacağımız başarıları daha daha üstüne katarak ilerlemeye çalışacağız. Abimin her zaman dediği gibi sektörden, esnaflıktan gelmeyiz. Babadan yani daima yapmış ve yapacak olacağımız başarıları daha da üstüne katıp daha iyi branşlarda boy göstermeyi tercih ediyoruz.
Devam edeceksiniz. Tabii gerçekten önemli bir kulvarda yer alıyorsunuz. Otomotiv artık kadın erkek herkesin ilgi alanında olan, aslında en büyük ihtiyacımızı da karşılayan sektörlerden bir tanesi. Bu alanda neler yapıyorsunuz peki?
Söğüt ailesi olarak her bütçeye uygun araçlarımız mevcut. Gelen müşterilerimizi eli boş göndermiyoruz.
Evet, tabii burada farklı segmentlerde de araçlar görüyorum. Dolayısıyla galiba birçok markayla da çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki ikinci el mi sıfır araç mı buradan sahip olabilecekler?
İkinci el araçları daha çok tercih ediyoruz.
Hı hı.
İkinci el araçlarımızda daha fazla rağbet var ve bunu böyle devam ettirmeye çalışıyoruz.
Evet. Peki bunun yanı sıra neler yapıyorsunuz? Galiba çözüm odaklı da gidiyorsunuz. Yani herhangi bir olumsuzlukla mücadele burada galiba sizin en yaptığınız konulardan bir tanesi.
Evet, şu ana kadar öyle bir olumsuzlukla karşılaşmadık. Karşılaşmak da kesinlikle katiyen istemeyiz. Bu da bizim burada tercih edilme sebeplerimizden bir tanesidir.
Peki bundan sonrası için neler yapmayı planlıyorsunuz? Aslında bir hayalin sonucunda bu şirket ortaya çıktı. Şu anda müşterileriniz de çok memnunlar. Neler söylemek istersiniz? İdeallerinizde neler olacak?
İdealimizde her zaman en üst seviyede olmak var ve herkesin olmak istediği bir hayali, hobi olarak başladığımız sektörün şu an gerçekten hayalini kurmuş ve en üst seviyede devam etmekteyiz. Bunu böyle devam ettirerek daha çok kitlelere sahip olmak istiyoruz. Söğüt ailesi olarak bütün gelen müşterilerimize en üst safta, en üst seviyede karşılamayı planlıyoruz.
Ve her mevcut araçlarımızda onların tercihine göre ilerlemeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Velit Bey, memnun olduk.
Biz teşekkür ederiz Beyaz TV ailesi olarak buraya geldiğiniz için.
Peki efendim. Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Velit Söğüt'le birlikte hem firmasını hem de otomotivi konuşmuş olduk. Kendisine teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.